on sekizde Alanya'da şehitlerimizin anısına kurulan firma son firmamdı. Bunlar sekiz tane firmamı darmadağın ettiler. Şimdi aklen mantıken Recep Tayyip Erdoğan'ın Alanya'daki beş on trilyonluk bir firmaya ihtiyaç var mı? Yok. Cemaatlerin var mı? Yok. Tarikatların var mı? Yok. Süleymancı cemaatinin var mı? Yok. Peki yok da bunlar niçin dağıttılar? Yer şehitlerin anısına, şehitlerimizin anısına öz değerlerimiz, Avrupa Türk milleti şehitlerine, vatanına ne kadar sadık diye hayran hayran bakarken bu ülkedeki yamyamlar niye dağıttı? Bak son yere el vurursanız bu ülkeye ve dünyaya verdiğiniz bu tahribatı delilleriyle ortaya çıkarırım, sizi idam ederler. A K P yönetiminin bütünü ve şeyhlerine. Siz bilmiyorsunuz, bu vatanın evlatlarının katliamını bilerek yaptılar. Bu savaşı bu ülkede bilerek bitirmediler. Bilerek bu ülkenin dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Yarın dünya genelinde her şey tamamen yok olmaya başlayınca ister istemez bunları ipte sallandırmak zorunda kalırsın. Siz de destek verdiğinizden dolayı sizi de sallarlar. O yüzden adam gibi araştırın, dinimizin emrini yerine getirin. Hepsi gelip geçici ama bu topraklar baki. Kıyamete kadar gelecek olan insanların haklarını muhafaza etmek gerçek bir vatansever, gerçek bir Müslümanın da görevidir. otuz yıl boyunca senaryo üstüne senaryo yazdılar. Düşünün, sırf zevkiyle sefaları, saltanatları bitmesin diye dış güçlerle bağlantılı olarak bu vatanın evlatlarının katliamını yaptılar. Size dost gibi göründüklerine bakmayın. Araştırdığınızda dost mu düşman mı direkt ortaya çıkar bunlar. Ve yemin içtim, son yeri dağıtırsanız Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz'den utanmadan insanlık dışı vahşetle yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptırdılar. Bir damla rahmeti çok gördüler. Zaten şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Yarın her şey kontrolünü kaybettiğinde, her yerde pislikleri fışkırdığında isteseniz de istemeseniz de idam edeceksiniz. Adana bölgesindeyim. Alanya bölgesinde aynı. Şu P K K'nın itlerini, Süleymancıların itlerini çekin üstümden dedim. Bak son yer dedim. Orayı da arttılar. Adana bölgesi aynı. Bu FETÖ'nün itleri, Süleymancıların itleri, diğer itleri onlar gönderiyorlar. Büyük olayları basitleştirip aklınca pisliklerini örtbas ediyor. Ben ölsem de kalsam da siz Cenab-ı Allah emriyle siz ipin ucunda sallanacaksınız. O kadar insanın ahını aldınız. Allah'tan korkun ya. Avrupa'ya kafa tutan tasarım firmasını da ne orayı hayra bırakacaktım. Şehitlerin anısına geriye kalan ömrümü bir kenarda normal insanlar gibi geçirecektim. Araştırın ve Yemin içtim. Allah'a büyük söylemeyeyim ama o kadar şehidimizin ahını alacağım. Çünkü şehitler Cenab-ı Allah'ın emanetinde, onlar feryadı figan ediyor. Bu ülkeyi yok edecekler diye. Recep Tayyip Erdoğan, A K P yönetimi ve şeyhlerine hiçbirinizin gücü yetmez onları idam etmeye. Çünkü üç kuruş menfaat için hepiniz sucu bucu oldunuz, ehli küfre boyun eğdiniz. Ama son yeri dağıtırsanız hepinizi idam ettiririm dedim. Ve edecekler, seyredin. Yanda bunlarla birlikte siz de yok olacaksınız. Üç kuruş için destek vermeye devam edin.